Tarımın olmadığı yerde yaşamın duracağını biliyor musunuz? Ülkemizin toprakları varoluşundan beri insana nefes olmakta. Her bir arazisinde emekle harmanlanan doğa bizlere eşsiz güzelliklerini sunuyor. Her karışında bereket ve emek olan bu eşsiz toprakların kokusu üzerimize sinmiş. Onu soluyor, onunla yaşıyoruz. Peki ya bu güzelliğin kıymetini yeterince biliyor muyuz? Ülkemizin en büyük tarım kentlerinden biri olan Dalyan, işte bu doğanın binbir mucizesini bizlere armağan eden, bereketi sınırları aşan kadim toprakların ve elleri emek kokan insanların şehridir. Bölgenin en verimli ürünlerinden olan bereket simgesi narı, bizler Melitene Tarım olarak doğal ruha saygı duyuyor ve organik haliyle sizlere sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Burada yetişen narlar bin bir emeklerle sofralara sunuluyor. Toprağımızın kokusu bizi yeniliyor. Buyursunlar, gelsinler narımızı yemeye, nar suyunu içmeye hepinizi bekliyorum.
Melitene Tarım'da nar ağaçları binbir emekle, özenle ve tamamen organik olarak yetişmektedir. Son teknoloji ekipmanlar kullanılarak da nar suyu halini almaktadır.
Ben burayı çok seviyorum. Buraya gelen turistlerin narlarımızı aldığını görünce çok mutlu oluyorum. Melitene'nin nar suyunu çok seviyorum. Annem her gün vitamin dolu diyerek içiriyor.
C vitamini deposu, kalp ve damar hastalıklarının düşmanı olan narı en saf haliyle dünyaya sunmayı, bu değeri korumayı ve doğaya saygıyı görevimiz biliyoruz. Çünkü biz ürünlerimizi içen o çocuklar gibi bu toprakların çocuğuyuz. Melitene Tarım gibi bu topraklara sahip çıkalım ve çocuklarımıza organik nar sularını miras bırakalım.